Gül Yetiştiren Adam. Bildiğiniz üzere kitabımızın yazarı biz onun kitabını okumaya başlamadan sadece bir gün önce vefat etti. Tuhaf bir tesadüf oldu. Bunun için kitapla ilgili soru sormak yerine yazarımızın yazdığı bu kitaptan hareketle şimdi soruya geçiyorum. Edebiyatımızın usta hikayecisi kabul edilen Rasim Özdenören'in okuduğunuz bu kitabını referans alarak kendisi hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, kitap öncelikle çok güzel bir kitaptı. Rasim Özdenören bizim kitabı yani kolay anlamamız şekilde anlatmış. Yani kolay bir dille anladık. Yani kolay okuyarak anladım. Yani bir daha okumadım. Çok çok güzel bir kitaptı. Ön, onunla ilgili bir kitap söylesem yani Gül Yetiştiren Adam'la ilgili söyleyeyim, eleştiri gibi. Mesela çok Gül Yetiştiren Adam'la biraz daha bahsedebilirdi. Yani full yani Sitare ile ilgili falan da bahsediyordu. Biraz daha Gül Yetiştiren Adam dededen bahsetse daha iyi olurdu diyorum. Rasim Özdenören nasıl biriydi? Ee, Rasim Özdenören güzel bir yazar. Kitabı yani dediğim gibi güzel bir dille anlatmış. Yani e, Türk Edebiyatı'nda kat yani iyi bir yazar. E, bunları söylemek istiyorum.
Başka? Biraz daha bir şeyler ekle.
Başka
Kendisi hakkında ne söylemek istersin?
ya çok söyleyeceğim bir şey bulamıyorum şu an. İyi bir şair.
Şair.
Şey yazar pardon. İyi bir yazar. Güzeldi. Kitabı çok kolay çok kolay anlayabildim. Bir önceki kitaplar kadar zor değildi. Onlar da kolaydı ama bu daha kolaydı.
Bu kitap sana bir şey kattı mı?
Yani kitap bir şey kattı mı? <laughs> Yani,
Ne kattı?
yani hayatta mesela dede dede mesela dışarı çıkmadı. Nedeni yani şöyle, dışarıdaki dışarıdakilerdendi. Dedenin üç tane kuralı vardı. Ee, namaz, ondan sonra kadınlar ve dışarıydı. Bunlardı. Üçü. Kadın deden, dedelerden dolayı dışarı çıkamıyordu. Neden diye sorulduğunda e, şey şey dedikodu yapıyorlar diye. Burada dedik dedikoduyu sevmeyen, sevmediğini anladım. Dedikodu iyi bir şey olmadığını.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Bu kadar.